Dün gece müthiş bir ayaz olmasına rağmen dışarıda uyuyan insan sayısının çok daha fazla olduğuna inanıyorum.
Biz ekip başlarını kendi gönüllerimizden seçelim.
Küçük araçlarla bu gelen bireysel ihtiyaçları götürecek.
Katalitik soba, tüp, battaniye, yorgan, yastık yani ne varsa.
Belki de sorumluluklardan bir tanesi ben bunun sonunda şu kadar istihdam sağladım demek. Bu da devletin bir yapması gereken bir şey. Biz de burada devlete destek olarak olduğumuz için orada da eksikleri tamamlamakla bence yükümlüyüz.
Bir ekip dağıtım ekibi olacak, bir ekip ihtiyacı belirleyen ekip olacak. Zaten depo ekibi de burada olacak.
Hani şu mahallede iki battaniye lazım. Hop iki battaniye al götür.
Hayati destek eğitim verdi sabah. Yarın da verecek başka eğitim. Bugün ihtiyaç toplama eğitim verdiler afet için.
O ailenin kaç beden, hangi beden monta ve ayakkabı ihtiyacı varsa öğreneceğiz. Eldeki malzemeyi ona göre bir koli yapacağız. Oradan abicim bana bu lazım. Tık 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 kolye koy. Kayıt masasına git. Çıkışını yap. Hangi aile burası kaç imza çık. Tık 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 işleyen bir sistem kuracağız.
Şu zamana kadar en çok alınan destekler çadır, battaniye, ısıtıcı, sıcak yemek ve gıda malzemesi. Ve en çok şu an talep edilen, hani e, ihtiyacı devam eden, eden e, malzemelerde gıda malzemesi, hijyen, battaniye, ayakkabı, giyim, ısıtıcı, aydınlatma el feneri, yakıt, odun ve çocuklar için kırtasiye, oyuncak.
Depremi tam fark edememiştim. Bugün evleri görünce depremin çok ağır atlatıldığını gördüm. Ve bu beni çok üzdü gerçekten. Çünkü bizim evler sağlam olduğu için ben onları anlayamamıştım. Bugün görünce çok iyi anladım onları. Ve yarın da burada olmayı istiyorum.
Derneğimizin hem kurucusu hem başkanı hem de bizi ilk buraya davet eden, bütün bu S T K'ların bir araya gelmesi konusunda bizi o ilk kıvılcımı ateşleyen arkadaşlarımıza Serhan Süzer bir ayağa kalkabilirse bir alkış alabilir miyiz?
Buradaki en önemli ruh, e, arkamızda kırk elli tane S T K var. Hepimiz birlikte hareket ediyoruz. TİDER'i, Ahtapot Gönüllüleri, TOGG'u, e, hepimiz inanılmaz birlikte iş yapıyoruz ve bunu koordineli halde yapacağız. Emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Harika iş çıkarıyorsunuz.
Şu anda aslında Elazığ değil, Türkiye bir sınav veriyor. Hepimiz burada bir aradayız. Artısıyla eksisiyle. Ee, ama ümitliyiz. Ee, bizi özellikle gönüllülük bir araya getirdi. Biz inanıyoruz ki e, afet durumlarında özellikle bu halk hep bir arada olacak. Şu anda bunun tablosunu çiziyoruz. Kamu ve sivil toplum kuruluşları herkes bir arada. Bu da ilk kez yaşanıyor Türkiye'de bir afet durumunda. Neler yapabiliyor Türk halkı, bu millet, bunu gösteriyoruz. Aşağıda şu anda farklı sivil toplum kuruluşlarından arkadaşlarımız, gönüllülerimiz var. Biz her sabah çok koordineli bir şekilde yaklaşık seksen e, gönüllüyle, ortalama seksen gönüllüyle birlikte depoya geliyoruz. E, her sabah bir motivasyon toplantımız var. Bir gün önce ne yaşadın, ne bekliyorsun, bunları konuşuyoruz. Ve e, mutlu, motive bir şekilde buraya geliyoruz. Bir grup gönüllümüz de sahada, burada toplanan, derlenen e, bütün paketleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Bu müthiş bir Türkiye resmi. Bir taraftan da bir gerçeğimiz var ki biz doğal afetleri yaşayacak bir ülkeyiz. Ne yazık ki Allah gecinden versin ama bir Anadolu, Doğu Anadolu fay hattı üzerindeyiz. Dolayısıyla bu ilk olmayacak ve biz istiyoruz ki burada kurulan bu birlik, bu beraberlik ve hızlı şekilde nasıl harekete geçilebiliyor bunu biz Türkiye'nin her yerinde uygulayabilelim ve bunu da yapabileceğimizi biliyoruz. Aramızda olmasa da Türkiye'nin birçok ilinden bize mesajlar, yardımlar, gönüllüler geliyor. Ee, biliyoruz ki afet olduktan sonra değil, olmadan önce de biz ne kadar dayanıklı bir toplum olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi göstereceğiz.
Ve kamunun sivil toplumun gücünden faydalanması gerekiyor.
Yani başka türlü zaten başka bir model yok. Yani sivil toplum kamu işbirliği olmadan bu, burada hakikaten yani bir günde sabahında yani on iki saatin sonunda iki yüzden fazla gönüllü var.
Evet.
Depo organize ediliyor. Bu kadar insan, yani elliden fazla lokasyondan insanlar şey yapıyorlar. Bence herkes müthiş yani.
Deprem olduğu anda siz koordinasyona başladınız zaten İstanbul'dan.
Evet, evet. Valilikle görüştük.
Ee,
Hemen hızlıca bir acil ihtiyaçların listesini yayınladık. Özel sektör kuruluşlarını, gönüllüleri, sivil toplum kuruluşlarına bilgi verdik. Gidiyoruz dedik. Diğerlerini davet ettik. Burada da gelip bir sivil toplum platformu oluşturduk.
İlk akşam aslında çok kritikti. Yani ne yapacağız buradaki tespit, özellikle depodan e, Valiliğin belirlediği toplanma noktaları var. Okullar, cemevleri, spor salonları gibi. Tüm Türkiye'den buraya çok malzeme geliyor. Onların hızla küçük araçlarla gitmesi gerekiyordu. Onu organize eden bir sistem kurduk. En büyük ihtiyaç da aslında gönüllü diye tespit ettik. üç yüz tane gönüllüyü biz bir gecede organize ettik burada.
Bir, bir gecede geldi gönüllüler. Bir saat içerisinde dönüşler oldu.
Evet. Ahmet gelsene.
Evet.
Direkt çorbada tuzun olsun Ahmet. Biz böyle hepimiz artık burada şey olduk.
Çorbada tuzun olsun.
Müthiş bir dayanışmayla.
Evet, elden ele, elden ele. Haydi devam. Sadece battaniye, yorgan, halı. Aynen öyle. E, bu kamyonu boşaltacağız. yirmi dakikamız var. Bravo. Çalışmalar devam ediyor tam gaz.
Sarıca gibi bu işlere çok emek sarf etmiş arkadaşlarımızın mutlaka yaptıklarını e, kaydetmesi gerekiyor. Yani biz bu işi kurumsal bir hale getirmek istiyoruz. Elazığ bizim için ilk pratik oldu ve ilk defa otuz kırk tane sivil toplum kuruluşu bir arada böyle senkronize çalışabildik. Yani bunu yapabildiğimizi gördük. Yani bir afet olduğunda ilk reaksiyonumuz nasıl olacaktan tutun da e, işte deponun supervisor'ının görev tanımına kadar bütün işleyiş mekanizmaları, ne yapacağımız her şeyi yazıp e, biz bunu kurumsallaştırmak, yani bir spek, e, spek kitapçığını çıkarmak istiyoruz.
Evet, evet, bence de.
Battaniye, أحذية ثياب.
Anne, anne, anne.
Misafir geldi.